Sadece benleri değil, yanık, nasır ve ameliyat izi gibi vücuttaki birçok lekede de %100 başarı elde etmiş.
Evveliyatı çok eski ama 2 yıl önce kullandık, olumlu neticeler aldık. O günden bugüne de yaklaşık 1000 kişi üzerinde kullandık. Hiç olumsuz bir etki olmadı, görülmedi bugüne kadar.
Büyük bir sil vardı.
Kafanızda.
Hı hı, evet, ben tarzı.
Evet.
Onu yaktık.
Zeki Bey'in bulmuş olduğu formülü uyguladınız.
Evet.
Ne kadar zamanda geçti?
10 gün işte. Parmağımda da vardı. Bu bayağı bir büyüktü. Bu da geçti.
Hiçbir yasal denetimi olmayan bu formülün yan etkileri var mı?
Ben maddeleri tanıdığım için biliyorum, su kadar doğal.
Bu iddia sözde kalmıyor. Zeki Gündüz deriye enjekte ettiği sıvı formülü suyla karıştırıyor ve başlıyor içmeye.
Zeki Bey'in bulduğu bu formül dermatolojide çığır açacak türden. Ancak bu formülün ilaç olarak kullanıma sunulabilmesi için yetkililerin desteğine ihtiyaç var. Murat Şendur, TGRT Haber, Ankara.